Bulduk bir motor işte. Bindik üstüne gittik hastaneye ya.
Sayın Valim, Melek Hanım kaç yaşına girdi şimdi?
Ya Hüdayi.
Hüdayi Bey.
Hüdayi Bey, sorulur mu şimdi bu?
Oldu mu şimdi Hüdayi Bey? Senin gibi zarif bir insan. Hiç yakıştıramadım, hiç.
Ne dedim ki ben şimdi?
Ya Hüdayi. Canıma kastın mı var senin?
Ne yani? Yaşımı söyleyemeyecek kadar yaşlı mıyım? Onu mu diyorsun?
Karıcığım buyur söyle. Söyle hadi.
Söyleyemem hayatım. Prensip meselesi.
İlahi Melek Hanım.
Görüşebildik nihayet.
İyisin değil mi?
Ya sonunda.
Kerem nerede ya?
Nasıl gidiyor sende?
Bana burası biraz.
İyi valla. Köprü şantiyesindeyim genelde.
Hayır, eğer geçemezse bütün yazımız zehir
Senin doğum günün ne zaman?
Ağustos.
Yapma ya.
Niye?
Sen tatilde olursun o zaman. Bodrum, Çeşme. Oho.
Ben burayı çok seviyorum.
Ne oldu?
Elinin körü oldu. Suyunu çıkartma. Valinin kızı o.
O kadar çeneye değdi be Melek. Ya bu sabah
Bugün çok sessizsiniz Veysel Bey.
Değiştirdik böyle vatandaş.
Siz de öyle.
İsmail dedim bir tane motor bul bana. İsmail gitti bir tane adamdan, vatandaştan mavi bir buldu Melek.
Benim için Fazla kalabalık.
Ee, bu arada şu üzücü olay için
teşekkür ederim.
De girmez olaydım Melek. Ortalığı bir anda karıştırdım. Hayır anlamıyorum.
Nasıl efendim? Her şey istediğiniz gibi mi?
Evet, Ay, çok teşekkür ederiz. Her şey çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Yalnız ben Elmas'ı göremiyorum. Nerede bizim kız?
Elmas gece okuluna başladı efendim.
Oo, öyle mi? Başladı demek. Harika, harika.
Tabii, tabii,
Veysel başlamış derslere ya.
Gerçekten çok
Evet, projenin üç ayağı var. Bir, sulama kanalları. İki, kooperatif depolama ve soğuk hava tesisleri. Üç, sulama ve altyapı tesisleri. İşte bunu devlet üstlenecek. Yani mevcut kooperatifler tek çatı altında toplanıp yeniden yapılandırılacaklar. Depolama ve soğuk hava tesislerini onlar kuracak. Kurmaları için de devlet onlara uzun vadeli, uygun şartlarda kredi sağlayacak. Amaç, bölgedeki üretimi arttırmak, başta Azerbaycan olmak üzere Türkiye Cumhuriyetleri yaş sebze ve meyve ihraç etmek. O önünüzdeki fizibilite raporlarını herhalde incelediniz. Çünkü size günler öncesinden yollandı. Evet, yatırımın geriye dönüşü yaklaşık ne kadar Veysel?
Altı yıl efendim.
Altı yıl. Evet beyler, şimdi görüşleriniz.
Ana hatları itibariyle doğru bir proje.
Çok güzel, güzel. E, D S İ ne diyor bu işe?
Aslına bakarsanız bu çapta bir projenin bakanlığın kontrolünde...
Yani merkezden karar, merkezi bütçe, merkezi denetim vesaire vesaire değil mi?
Bir bakıma Vali Bey.
Yıllık bütçede yer almayan yatırımlar için kaynak tahsisinde sorunlar var biliyorsunuz.
İl Ziraat Müdürlüğü olarak bizlerin de geçmiş senelerde bakanlığa sunduğumuz bazı projelerimiz oldu.
Ee, sonra ne oldu?
Bir cevap alamadık efendim.
Ya ne güzel. Ne güzel değil mi Veysel? Yaz raporu gönder Ankara'ya, Ankara yatsın. Biz yatalım. Oh ne ala ne ala. Adı ne? Memleket idare ediyoruz. Hadi canım sen de.
Köylü toprağına dikeceği tohumun hesabını merkezi yönetime soruyorsa bunda bir yanlışlık var. Ha diyeceksiniz ki parayı oradan istiyor, hesabını da versin. Ben aynı kanıda değilim.
Hı. Çünkü devletin parası diye bir şey yoktur arkadaşlar. Olamaz da zaten. Devletin halkından topladığı vergiler vardır. Devlet o vergiler kadar halkına borçlanır ve karşılığını hizmet olarak vermek zorundadır. Karasu'ya köprüyü dikiyoruz. Karakol yapıyoruz. Niye? İnsanlarımız ölmesin diye. Elbette doğru yapıyoruz. Lakin amaç insanların yoksulluk içinde hayatta kalması değil, varlık içinde bir ömür sürmesi. Aksi halde yani yoksulluğa seyirci kaldıkça bizler o dağlarda daha çok genci kurban veririz. Şehir gittikçe arkamda kalmaya başlamıştı. Gözlerimin önündeki son resim Deli Tuncay. Sanki neden ve niçin gittiğimi anlamış gibi baktı yüzüme. Ağlamak üzereydi. Bilmiyorum, belki ben gittikten sonra da ağladı. Melek, karıcığım görmeliydin. Ben o anda adım gibi emin oldum. Dedim ki kendime, bu hayatta beni karımdan ve bir deliden daha iyi kim anlayabilir?
Üzülerek söylüyorum ki bu şehir böyle bir kaosu yıllardır yaşamadı. Bir yanda çevre felaketi, bir yanda açlık grevleri, ölen insanlar. Şehir resmen ikiye bölünmüş durumda. İnsanlarımız kamplara ayrılmış. Ve bunun sorumlusu maalesef bu şehri idare eden, ettiğini sanan zihniyet.
Vali Bey'i mi kastediyorsunuz?
Evet, Sayın Faruk Yazıcı. Açıkça söylüyorum. Bugün bütün bir öğleden sonra kendisine ulaşmaya çalıştım. Düşünebiliyor musunuz hanımefendi? Ben iktidar partisinin il başkanı olarak Sayın Vali Bey'e ulaşamıyorsam vatandaş ne yapsın? Sonra neymiş? Kapılar ardına kadar açıkmış da isteyen istediği gibi gelip derdini anlatırmış da laf bunlar laf. Hepsi göz boyama, şov. Asıl olan şu. Vali Bey yok. Gitmiş. Nereye gittiğini en yakınları dahil kimse bilmiyor. Buna gitmek denmez. Kaçmak denir. Bu şehrin sorunlarını içinden çıkılmaz hale getirip kaçmak.
Bir dakika efendim. Ee, bir canlı telefon bağlantımız var. Hatta Şamil Doğankaya bize ekleyecekleri olabilir.
Memnuniyetle.
Şamil Bey, sizi dinliyoruz.
Darısı başına abi.
Sen işine bak.
E kız tarafı nerede yapacak düğünü?
Ya o kız tarafının düğünü yaptığı nerede görülmüş Elmas?
E abi sen iç güveysi gideceksin ya.
Ben sana evde soracağım.
Tamam bak geliyorlar.
İç güvesini göstereceğim ben sana.
Ne?
Ya hadi hadi. Hadi ya. Hadi.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ben geldim.
Tebrik ederiz yüzbaşım.
<laughs> Merhaba, merhaba. <laughs>
Aslanım benim be. Kırmadı geldi vallahi.
Köpeğini de getirmiş.
Hoş geldin be Tuncay. Hoş geldin ya. Gel böyle gel. Ha. Hadi bakalım geç şöyle.
Gel.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Tuncay. Sağ ol.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Sağ ol Tuncay.
Kambersiz düğün olmazdı be Melek. O da oldu.
Köpeği de getirmişsin ha.
Şimdi oldu.
Kederli.
Aa.
Adı Kederli.
Kederli.
Bak bu size düğün hediyem. <laughs>
Aa, Canım ya.
Ne diyorsun ya?
Canım. Gel bakalım. Çok sağ ol.
Otursana, nereye gidiyorsun?
İşim var. Şehri boş bırakmaya gelmez.
Ya otursana sen.
Yok, gideceğim.
Bütün şehir burada zaten, otur.
Oturayım mı?
Otur.
<laughs>
Efendim? Nerede? Anladım. Tamam, geliyorum.
İhbar mı?
Ekipler bir ceset bulmuş. Benzinliğin tuvaletinde. on altı on yedi yaşlarında. Muhtemelen uyuşturucu. Müsaadenizle müdürüm.
Kolay gelsin Zafer.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Rahat mısın?
Değilim. Yani alışık değilim aslında böyle şeylere.
Kendini kötü hissettin galiba ha?
Yok, onu demek istemedim.
Ben de alışık değilim aslında. Ya da şöyle söyleyeyim, alışkanlığımı kaybettim. Hayatım erkeklerin arasında geçiyor benim.
Senin durumun daha kötüymüş. Bir şey soracağım. Neden düştün peşime?
Sen kendinin farkında mısın Elmas? Hiç dikkatli baktın mı aynaya?
Gözlerini hiç gördün mü aynada? Kendi gözlerinle değil, başkasının gözleriyle. Benim gözlerimle.
Kendimi bilmem. Ama çok şey gördüm ben. Ölüm mesela.
Ölüm benim hep etrafımda Elmas. En sık gördüğüm şey ölüm. Ölümden konuşmayalım olur mu? Daha güzel şeylerden bahsedelim.
Tamam. Mesela?
Alo?
Komutanım.
Hayırdır Mert?
Kırmızı alarm komutanım. Vilayetten bekleniyorsunuz.
Tamam, Elmas'ı bırakıp geçerim.
Elması ben bırakırım komutanım.
O kadar acil ha?
Evet.
Bir çay daha.
Çok içtim, almayayım.
Üşüdünüz. Kalkabiliriz.
Üşüdüm ama iyi geldi.
Yakında kar düşer.
Karı çok seviyorum. Karın getirdiği o beyazlığı.
Kar yağınca yine geliriz. Eğer isterseniz.
Arkadaşınız nasıl? Gazeteci arkadaşınız. Esin'di galiba değil mi?
Esin iyi.
Çok hoş biri. Genç, cıvıl cıvıl. Onun yaşında olmayı isterdim. Onun yerinde olmayı da. Esin çok şanslı biri. Siz de öyle.
Veysel Bey, siz benim için çok özel bir insansınız. Bende çok özel bir yeriniz var. Ve bu her ne olursa olsun asla değişmeyecek. Bunu unutmayın, olur mu?
Çok incesiniz Leyla Hanım. Ben yerimi biliyorum. Ve bu yerini bilme hali de bende hiç değişmeyecek. Asla. Kalkalım mı?
Kalkalım. Onu ben alayım.
Sağ olun Üsteğmen'im.
Lafı mı olur? İyi akşamlar Erdal.
İyi akşamlar komutan. Hayrola bir vukuat var.
Yo yo merak etme. Asayiş Berkemal.
Ee,
Hadi eyvallah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
güle güle komutan. Güle güle.
Ne?
Ee, kızım ne oldu? Ne işin var Mert Üsteğmen'le?
Ya yok bir işim abi. Yani vardı da işim aslında Mert Üsteğmen'le değil.
Ya kimleydi?
Zeybek. Yani Zeybek yüzbaşıyla.
Zeybek yüzbaşı?
Ha.
Kızım ne bu üsteğmenler, yüzbaşılar ya? Orduya yazıldı.
Ya abi bildiğin gibi değil ya.
Geç içeri Elmas, geç içeri. İçeride alacağım ben senin hesabını. Geç.
Abi neye bakıyorsun? Girsene içeri.
Ya dışarıda binbaşı general kalmış mı ona bakıyorum.
Ya üf abi çok komiksin. Hadi gir içeri.
Hani kalmışsa yüzüne kapatmak gibi olmasın ya. Ayıptır ya.
Ya abi ya. Hadi gir.
Geç içeri. Seni içtimai alacağım, geç.
Ya üf abi.
Bana da su ver lo. Ha.
Bırakma. Gözde. Bırakma kendini. Sakın bırakma, olur mu? Ne için ha? Ne için? Devam etmek için. Kaldığımız yerden devam etmek için. Kocanın bıraktığı yerden. Gözde yaşıyorsak bir umut vardır. Hala nefes alıyorsak bir umut vardır. Gözde duydun mu beni? Ha? Duydun mu? Lütfen.
Gidin ula! Gidin, beni düşünmeyin! Ben oyalarım onları!
Kalk ulan! Kalk! Kalk ulan! Kalk! Gel buraya! Sen de gel lan! Gel buraya! Bağırma! Gel buraya! Gel! Gel buraya! Bağırma! Bağırma ulan! Bırak gideyim!
Gideceğin kadar gittin Celil. Burası son nokta.
Ulan git! Gel buraya! Ulan yaklaşma, öldürürüm kızı!
Bırak da onu biz düşünelim.
Ulan beni teslim alamayacaksın! Teslim olmayacağım!
Seni teslim almaya gelmedim Celil. Seni öldürmeye geldim.
Git ulan!
Sinan, takip!
Geçmiş olsun.
Başınız sağ olsun. Keşke onu da kurtarabilseydik. Hadi gidelim buradan. Bir şeyiniz var mı?